Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneğini anlatacağım. Hem de yeleğimizi başladık 3 parça halinde. Böyle yeleğimiz için önce angora somon rengi ip kullandım. 2 numarada tığım var. Şimdi yeleğimiz bu şekilde bakın. Harika, kibar bir örnek. Dolgulu trabzanlar öyle. Önleri için 1, 2, 3, 4, 5 tane örneğimiz var. Bir önü için. Diğer önü için de aynı şekilde yine 5 tane örneğimiz var. Arkası için de 2, 4, 6, 8, 10 tane örneğimiz var. Şimdi yeleğimizin parçaları böyle burada dururken biz hemen bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Tam anlaşılsın istiyorum. Ara ara bu örnekten örüyorum sevgili izleyicilerim. Çok sevdiğim, beğendiğim bir örnek. Sizlerle zaten örmüş olduğum yeleklerin tamamını paylaşıyorum. Şimdi şöyle hemen alt ucuna trabzan yaptıktan sonra örneğime geçiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yan yana 3 tane trabzan örüyorum. Sonra 1 2 zincir çektim. Şöyle yarım trabzan aralıklı hemen sık iğne ile tutturdum. Hiç zincirim yok. Bakın şöyle bir trabzan aralıklı hemen aynı yere 4 tane trabzanımı örüyorum. 2 3 4. Sonra 3 zincir aynı yere sık iğne ile tutturdum. Arada 1 2 3 zincirim var. Şöyle yarım trabzan aralıklı batıyorum. Sonra tekrar 1 2 3 zincir hemen dibine 4 tane trabzan örüyorum. 2 3 4. Yine şöyle bir trabzan aralıklı batıyorum. Şu an bir tane örneğimizi yaptık. Bakın. Şimdi tekrar 3 tane zincir. Hemen yarım trabzan aralıklı. Sonra hiç zincirim yok bakın, bir doladım. Tekrar bir trabzan aralıklı. 4 tane aynı yere trabzan örüyorum. İkinci örneğime geçtim. 2 3 4. Yine 3 tane zincir. Hemen dibine batıyorum. Tekrar 3 zincir, yarım trabzan aralıklı. Yine 1 2 3 zincir. Hemen yanına 4 tane aynı yere trabzan örüyorum. 3 4. Şöyle batıyorum. Bir trabzan aralıklı ve 2 zincir yan yana bir veya iki tane trabzan örüyorum. Yan trabzan olarak. Sonra dönüyorum 3 tane zincirle. Önce buradaki iki trabzanı örüyorum. Sonra 1 2 3 zincir. Hemen şu 3 zincirin içine sık iğne ile tutturdum. Tekrar 1 2 3 zincir, bir doluyorum ve fıstıklı olan yerini örüyorum. 3 4 5 6. 5 veya 6 tane doldurabilirsiniz. Tekrar 1 2 3 zincir, hemen yanına sık iğne ile tutturdum. Şimdi arada 3 tane zincirim var. Bu aradaki yapmış olduğumuz zeminin içine 3 defa da yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrar 3 zincir, ikinci çiçeğime geçiyorum. Yine 1 2 3 zincir, fıstıklı olan yerini örüyorum. 2 3 4 5 6. Tekrar 3 zincir ve sıramı tamamlıyorum. Yeleğimi izlerken şöyle hemen siz yeleğimi izleyin. Ve kaldığımız yerden devam ediyorum sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle hemen 3 tane trabzanla ikinci örneğime başlıyorum. Bakın şöyle. Şimdi aynı başta ördüğümüz gibi 2 zincir, sonra hiç zincirim yok. Hemen şu 3 zincirin içine 4 tane trabzan örüyorum.
Sonra 3 tane zincir aynı yere sık iğneyle tutturdum. Tekrar 3 zincirim var. Hemen fıstığın diğer yanına sık iğneyle tekrar 3 zincir, 4 tane trabzan. 2 3 4. Hemen yanına sık iğneyle arada 3 tane zincir diğer tarafına geçiyorum. Bakın bir örneğimiz oldu. Şimdi hiç zincirim yok. Fıstığın birinci yanından 4 tane trabzan örüyorum önce. 3 4. Tekrar 3 zincir ve sık iğneyle tutturdum. Bir yaprağını yapmış oldum. Tekrar 3 zincir. Diğer tarafına yine 1 2 3 zincir, ikinci yaprağı örüyorum. 4 tane yan yana trabzan örmüş oluyorum. Ve sık iğneyle tutturdum. Sonra 2 tane zincirle yan trabzanıyla ikinci örneğimin birinci sırasını bitirmiş oldum. 3 zincirle dönüyorum. Bakın. Şimdi birinci sırasını yaptık. İkinci örneğimizin ikinci sırasındayım. 3 tane zincir, 2 trabzan. Sonra tekrar 3 zincir. Hemen karşıya batıyorum sık iğneyle. Tekrar 1 2 3 zincir. Fıstıklı olan yerini 5 6 defa dolduruyorum. 4 5 6. 2 defa da çıkıyorum. Tekrar 3 zincir. Hemen yanını tamamlıyorum. Şimdi tekrar 3 tane zincir çektim. 2 doladım. Bu aradaki 2 tane çiçeğimizin arasındaki direğimizi örüyoruz. Yine bakın 3 tane zincir. Hemen karşıya batıyor. Eliniz sıkı ise 4 de çekebilirsiniz. Şimdi yine 3 zincir. Fıstıklı olan yerini örüyorum 6 defa. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Bakın şimdi tekrar 3 tane zincir ve yan trabzanıyla sıramı tamamlarken siz yeleğimi yakından görün ve bugünkü videomuzu tamamlayalım. Sizlerle örmüş olduğum örneği önce gösterip sonra da videomu tamamlamak istiyorum.
Çok zevkli ve bir o kadar da kibar bir örnek sevgili izleyicilerim. Bakın kahve tonlarında da ayrı bir güzel. Şöyle daha net görünsün. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.